Herkese merhabalar. Bir polinom fonksiyonu sorusu, bir de normal bir fonksiyon sorusunun çözümünü yapacağız. Şimdi ikisi de sınav tipi sorulardır. Diyor ki bir polinom fonksiyonu veriliyor 4. dereceden. Hiçbir x değeri için negatif değer almamaktadır diyor. Bakın, hiçbir x değeri için negatif değer almamaktadır. Yani pozitif değer almaktadır da demiyor. Yani sıfır değerini alabilir. Bunu şunu özellikle yazmak istiyorum. Şöyle de ifade edebilir bakın. Fx'in mutlak değeri fx'in kendisine eşit. Zaten buradan nasıl bir sonuç çıkartıyoruz biz? Demek ki fx sıfırdan büyük ya da eşittir. Yani negatif değer alamaz gibi sonuç çıkartıyoruz. Tabii her x için. Onu da başına yazayım. Gene doğru olsun. Şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bakıyorum. Sabit terim yok. Ha, demek ki bu x parantezine alınabilir. Yazalım x parantezine alıp x küp artı 5x kare artı ax artı b. Yani aslında bunun orijinden geçtiğini, hani 0 verince 0 olduğunu fark ediyoruz. Fakat bunun grafiği hiçbir zaman x eksenin altına düşmüyor, değil mi? Böyle bilgimiz var. O zaman bu böyle geçemez buradan yani. Hani 0 değerini alıyor, orijinden geçiyor ama ne olmalı arkadaşlar? Şöyle bir grafik olmalı. Hani buradan geliyorsa böyle buradan dönmeli. Tabi polinom bu. Oradan dönüyorsa orada türevi 0 olmalı. Yani aslında bir x kare çarpanını en azından, değil mi? X kare çarpanını içermeli. O halde diyeceğim ki şu da yok olmalı. Yani bir x parantezine daha alabilmeliyim ifadeyi. Hadi onu da yapalım. Bir x parantezine daha aldım. X kare. Burası x kare artı 5x artı a haline geldi. Süper. Yani bu ne diyor? Orada teğet. Ha, şuradan da kök gelebilir ama bakın buradan kök gelse de çift katlı kök olmalı. Yani seni aşağıya indirmemeli. Mesela atıyorum iki tane kök gelse şöyle bir grafik olacak ama negatif değer almış olacak. Hani buradan kök gelirse bile buradan dönmeli. Yani burası ya tam kare olmalı, yani ya delta sıfırdır ya da hiç kök gelmemeli. Delta küçük sıfırdır, yani küçük eşittir sıfır deriz. Fonksiyon artanlığı azallığı ile ilgili bilgi zaten vermemiş. Oradan ne yazabilirim? B kare eksi 4 tane a çarpı c küçük eşit 0. Yani a'nın 25 bölü 4'ten büyük eşit geldiğini görüyorum. En küçük tam sayı değeri 7'dir. Tabii ki zor bir soru değil ama ÖSYM'nin sevdiği tarzda bir soru arkadaşlar. Diğerine geçelim. Bu sorunun belki de çözümünü daha önce yapmış olabilirim. Fakat bir şeye dikkat çekmek için tekrar yapmak istedim. Bakın bunlar da bazen daha karışık da verebiliyor. Geçen de hatta bir öğrencimin sorduğu bir soruda eksenler de yoktu. Şuna dikkat ederek biz çözüm yapmıştık. Çok da mantıklı hakikaten.
M tabii ki reel sayı olsun. M reel sayı olsun. Genelde burada doğrusal fonksiyonlar veriyor tabii. Bakın fx ile fmx yani f2x, f3x yazabilir. Bunlar da bakın x'e 0 yazdığında aynı görüntüyü elde ediyorsun. Yani f sıfırdır x'e 0 yazınca. Çünkü bu içeride 0 yazdığım için m de yok olmuş oluyor. X'e 0 yazınca biz nereye kestiği yeri buluyorduk? Y eksenini kestiği yeri buluyorduk. O zaman bunlar y ekseni üzerinde kesişirler. Bakın, kesişirler. Fakat şuysa hani şöyle yazayım yine. Fakat fx ile bu sefer dışarıda m çarpanı olsun. M çarpı fx, bunlar y eksenini aynı yerde kesmezler. Bunlarsa x eksenini aynı yerde keserler. Yani bunlar da x ekseni üzerinde kesişirler. Kesişirler. Yani fx ile 2fx, fx ile eksi fx bakın. Hep x ekseni üzerinde kesirler. Çünkü diyelim ki 3 bunun bir kökü olsun. 3 yazınca bu da 0 olur. Bu da 0 olur m ile 0'ı çarpacağım için. Anlaştık mı arkadaşlar? Ona dikkat ederek böyle daha karmaşık soruları daha böyle başlangıcı en azından becerebilip daha iyi ilerleyebiliyoruz. Şimdi ne görüyorum ben burada bakın. F2x ile gx'miş. Yani bu 3 tane doğrusal fonksiyon grafiği verilmiş. Biri f, biri g, biri h. F2x ile gx. Yani bu şuna uyuyor bakın. Şu üsttekine. Yani bunlar y ekseni üzerinde kesişirler. Şu an hemen ihtimalleri düşürdük. Bunlarsa h ile eksi f'si şu parçaya dahil olur. Bunlar x ekseni üzerinde kesişirler. X ekseni üzerinde kesişenler şunlar bakın. Bunlar değil mi? Bunlardan bir tanesi f, bir tanesi de eksi f yani h. Sonra diğerine de bakarak f2x demiş. Zaten üçüncü kalan da bu. F2x de y ekseni üzerinde kesişecek zaten. O zaman bu. Yani bakın bu f2x yani gx. Şu o zaman onunla y ekseni üzerinde kesiştiği için fx. Diğeri de yani şu da ne olmalı? Eksi fx. Yani hx bakın. Bunu hallettik. Şimdi A noktasının apsisini sormuş. Biraz büyüteyim. Daha rahat çözüm üretebilelim istiyorum. Şimdi şurası 4'müş bakınız. Burası da 4. Yani eksi f'in başka bir isimle h'nin 45 derece açıyla gittiğini görüyorum bakın. Şu üçgenden yola çıkacağız. Şimdi şu noktada tabii 2 olur. Çünkü f4'ün 0 olduğunu biliyorum. O f2x'de 2 yazınca 0 oluyor. Şöyle yazalım. Bunun f'in de eğiminin tabii 45 derece gittiğini biliyorum. F2x olunca da şöyle olur bakın. Burası c olsa şurası 2c, bu da 2c olur. Yani 3c 2 yapar. C 2 bölü 3 yapar. A noktasının apsisi de 2 artı 2 bölü 3. Dolayısıyla 8 bölü 3 yapar diyebilirim bakın.
Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.